Evet kıymetli dostlarım, geldik cümle türlerinin son videosuna. Biliyorsunuz cümle türlerinde e, birincide işte isim, fiil, devri kuralı. Zaten çok basit bir yerde, çok da kısa sürdü. İkinci videoda hemen neye baktık? Anlamlara göre cümle. Yine çok kısa, çok pratik bir yerde. Üçüncü kısımda yine çok küçük, çok pratik bir yer. Burada da yapısına göre cümlelere bakacağız. Yapısına göre cümleler ikiye ayrılıyor. Basit ve birleşik. Basit cümlelerde şu var. Hemen şöyle. Fiilimsi olmayacak. Ki bağlacı olmayacak. Şart eki S S A olmayacak. Doğrudan anlatım ya da alıntı cümle olmayacak ve tek yüklemi olana ben ne diyorum? Basit cümle. Birleşik cümlelerde bir. Eğer cümlede fiilimsi varsa o cümle girişik birleşik cümledir. Bunu zaten daha önce fiilimsiler konusunda da size söylemiştim. Sen gülünce güller açar gül pembe. Gülünce. Ağladıkça bozkırlar yeşerecek, göreceksin. Ağladıkça. Ya da kör olası çöpçüler aşkımı süpürmüşler. Kör olası fiilimsi var. Ya da ölünce sevemezsem seni. Ne zaman? Ölünce. Cümlede fiilimsi olan her şey girişik birleşik cümledir. Ama yan yargısı doğrudan anlatım. Yani cümlede alıntı söz varsa, yani alıntı sözden kastım tırnak işareti içerisinde bir cümle varsa o zaman iç içe girişik birleşik. Bak buraya dikkat et. Fiilimsi varsa girişik birleşik. Alıntı söz varsa iç içe girişik birleşik. Bunu sakın unutma güzel insan. Devam ediyorum. Geldim. Şimdi sonra ki bağlacı varsa ben buna ki'li birleşik diyorum. Ki bağlacı unutma. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam. Ağlasam ki gözyaşlarımı. Hepsinde ki bağlacı var. Ki bağlacı varsa cümle birleşik cümledir. Şartlı birleşik. Şart eki olan her cümle birleşik cümledir. Sıralı ve bağlı. Bak. Aker, Aker sınıfa girdi, virgül, derse başladı. Tamam mı kurban oldu? Derse başladı. Şimdi cümlede en az iki tane yüklem ki bu beş tane altı tane de olabilir. Arada virgül varsa bunu noktalama işaretinde de anlattım ben size. Ben buna ne diyorum? Sıralı cümle diyorum. Ama ama İki yüklem arada bağlaç varsa ve veya çünkü ama o zaman ne diyorum? Bağlı cümle. Şimdi al notunu. Cümlede en az iki yüklem varsa, arada virgül varsa sıralı, bağlaç varsa bağlı. İşte olay bu kadar basit. Peki Aker hocam, bağımlı sıralı, bağımsız sıralı dediğimiz bir olay var. Nedir? Bak. Kara tren gecikir belki hiç gelmez dedim. Gecikir, gelmez. Yüklem bir, yüklem iki. İki yüklem var. Arada virgül var. Doğru mu? Ben buna ne diyeceğim o zaman? Sıralı cümle. Tamam. Horoz ölür. Yüklem bir. Gözü çöplükte kalır. Yüklem iki. Arada virgül var. Ben buna ne diyeceğim? Sıralı cümle. Şimdi geciken ney? Kara tren. Gelmeyen ney? Kara tren. Ortak öge var mı? Var. Eğer ortak öge varsa ben buna ne diyorum kurban olduğum? Bağımlı, sıralı cümle diyorum. Ama ölen ney? Horoz. Kalır. Ne kalır? Gözü. Ortak öge var mı? Yok. İşte ben buna ne diyorum? Bağımsız, sıralı cümle. Bu kadar. Şimdi daha tekrar edelim. Fiilimsi varsa girişik birleşik. Alıntı söz varsa iç içe girişik birleşik. Bağlaç olan ki varsa ki'li birleşik. Şart eki varsa şartlı birleşik. İki yüklem arada virgül varsa sıralı, bağlaç varsa bağlı. Ortak öge varsa bağımlı sıralı, ortak öge yoksa bağımsız sıralı. Ve cümle türleri biter. Hadi bakalım. Anlatım bozukluğunda iki videoda halledip yolumuza devam edelim. Haydi buyurun.